Cicero yine bir taç daha. Yine Arda'ya doğru. Arda döndü. Arda ortaladı. Ceza alanı Baros yükseldi. Dönen top Kewell. Atak devam ediyor. Çaprazda. Bir orta daha. Gözler hakemde, penaltı mı? Evet, penaltı. Penaltı, penaltı. Galatasaray için öne geçme şansı dakika 67. Bir de sarı kart. Arne Friedrich. Galatasaray Berlin Olimpiyat Stadı'nda penaltı kazanıyor. Dakika 68. İşte Kewell'ın ortası. Bu pozisyon ve Von Bergen değerli seyirciler. Von Bergen kolunu kaldırıyor ve tereddütsüz penaltı noktasını gösteriyor. Bu pozisyon sonunda Rizzoli. Şimdi Galatasaray için öne geçme şansı. Drobny yerini alacak. Kritik bir an. Çok büyük bir avantaj yakalayacağız. İkinci turun kapısını açacağız. Milan Baros. Ligde 8 golle Galatasaray'ın en golcü ismi. Hakem işaretini vermek üzere. Kritik bir an. Şu anda 69. dakikaya girdik. Baros işareti aldı. Baros, Baros ve gol! Milan Baros, Galatasaray Almanya'da, Berlin'de 1-0 önde. Bu manzarayı görmelisiniz. 45 bin futbol sever, 45 bin Türk Berlin Olimpiyat Stadı'nda müthiş bir manzara. Milan Baros son derece etkili. Kaleci ve top ayrı köşede. Ve Galatasaray 1-0 önde. Gol anında işte Skibbe biraz soğukkanlı görünürken golün sevincini böyle yaşıyoruz. TRT1 ekranlarında milyonlar golün sevincini birlikte yaşıyoruz. Kewell.